Havasından suyundan aşk damlayan yarim var. Aşkıdır ruhumda yankılanan, duyduğum her seste. O can ki sen
on yıllık tır şoförüyüm. Ee, böyle bir, mutlu bir günümde tırımı da yanımdan ayırmak istemedim. Eşim Esengül'e de söyledim. Hoşgörüyle karşıladı. Ve mutluyuz. İki bayram bir arada yaşıyoruz.
Ya ilk önce şaşırdım ama mutlu oldum. Eşimin yani işi sonuçta. Yani on yıllık tır şoförü. Mutlu oldum ben böyle bir şey için. Evet, hem de çok güzel bir an olacak.
Ee, Sabır Kaçmaz'la beş yıla yakın bir e, birlikte çalışıyoruz. İyi bir arkadaşımız. Sabır'la gurur duyuyorum. Sabır evlenmeye karar verdi. E, evlenmeye karar verince de Esengül Hanım'la birlikte bu uzun e, yolculuğa gitmek için bu çekiciyi tercih ettiler. Ben de seve seve kabul ettim. Bu mutluluklarında ömür boyu dile, e, birlikte olmasını diliyorum.